Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi Teala'ya hamdü senalar olsun, Resulüne, aline, ashabına, etbaına salat ve selam olsun. Rabbi Zülcelal'imiz bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> Allah izin verirse yani 2 günümüz kaldı. Üzücü bir haber, yani bu Ramazan ayının bitmesi bizleri üzüntüye boğuyor. 2 gün. Ve bugün teravihin birini kılarsak yarın artık son teravih. Acı tatlı, yani insan olana, sağ olan her bir kimseye geçip gidiyor. Ve şunu dedim hep, şunu söyledim değerli kardeşlerim, değerlendirelim, kıymetini bilelim, elimizden gider, sonra çok ararız dedim, elimizden gidiyor ve gitti. Elhamdülillah, şöyle baktığım zaman bayanlarımız olsun, çocuklarımız olsun, gençlerimiz olsun, yaşlılarımız olsun, gelenimiz olsun, önce normal sair zamanlarda gelmeyen olsun ama şimdi gelenler olsun. Elhamdülillah ne güzel, ne tatlı, ne hoş bir sada bırakıyor. Ama o Ramazan ayı gittiği zaman camiler boşalıyor, hüzün çöküyor. Camilerin hüznü çöküyor. Cemaat azalıyor. O sesler kesiliyor. Hani çocukları susturmak için uğraşıyoruz ya, Ramazan bitince onların hepsi kesiliyor. Bu insana hüzün veriyor. Şöyle hatırlayınca, şöyle bakınca bu bizi üzüyor.
Tabi inşallah hani bizim temennimiz şu değerli kardeşlerim, Ramazan bitecek illaki, Şevval ayda bitecek, işte Zilkaide'de, Zilhicce'de bütün aylar bitecek. Fakat o ayların içini dolduralım. O aylarda, yani hangi ayda ise, şu aşağıda var hocam, şey açıversen. Öbür tarafta hocam, orada değil. Masayı çek. Masa var ya hocam, masa. Masayı çek. Heh. Orada. Yani bu aylar bitecek. Ama biz bu ayların içerisini ibadetle dolduralım. Bakın şuradan geçerken gördüm. Belki böyle ayağı aksayarak yürüyor teyzemiz. Maşallah geliyor. Burada vaaz dinlemeye, vaaz-ı nasihat dinlemeye, namaz kılmaya, eli ayağı tutarken, sağlamken, yürüyebiliyorken geliyor. Elhamdülillah, çok şükür. Elhamdülillah. Bunları değerlendiriyor, bu fırsatları kaçırmıyor. Halkımız bu konuda bilinçli. Halkımız bu konuda Ramazan hususunda bilinçli. Ha, bazı kendini bilmez kişiler çıkabilir ama onları biz sui misali misal olarak almıyoruz. Kötü misalleri misal olarak almıyoruz. Biz iyileri görüyoruz. Biz iyileri anlatıyoruz yani. İyileri. Dün belki o kötü bir misali sizlere aktardım, zikrettim ama biz iyileri anlatalım. Bir yaşlı teyzemizi yine bir yerde gördüm. Böyle elinde bastonuyla camiye Kur'an dinlemeye geliyor. Merdiven bayağı büyük bir merdiven var. Oradan çıkıyor. Yani böyle bastonla zor yürüyor. Yürümesi bayağı zor. Ondan sonra orada hoca soruyor. Nereye gidiyorsun diyor. Kur'an okunuyormuş diyor. Kur'an dinlemeye gidiyorum diyor. Bakın yürüyemiyor. Yani yürümekte gerçekten zorluk çekiyor. Belki şöyle bir adım atıyor, duruyor, bir adım atıyor, duruyor. O halde Kur'an dinlemeye gidiyor. Yani bu insanlarımızın, değerli kardeşlerim, bu bizim insanlarımızın Allah'ın dinine, Allah'ın kitabına, Kur'an'ına, mübarek Ramazan ayına olan hürmetinden kaynaklanıyor. Elhamdülillah. Bu çok güzel bir şey. Rabbim işte bunu devam ettirmeyi nasip eylesin bizlere. Ramazan ayında nasıl ki devam ettiriyorsak, Ramazan'dan sonra da bu çocukları görelim ya. Ramazan'dan sonra da bu çocuklar devam etsin. Gerçi bunlar daimi cemaatten de, bunlar daha önce de vardı gençlerimiz, çocuklarımız. Sabah namazı buluşmalarında olsun, şeylerde olsun. Elhamdülillah gençler katılıyorlardı zaten. Ama biz de kendimize rota çizelim. Diyelim ki en azından Ramazan çıktıktan sonra da cemaate devam edeceğim. Cemaati bırakmayacağım. Bir vakitte olsa günümü boş geçirmeyeceğim. Ben diyorum bazen, değerli kardeşlerim, 5'te 5 yapan var mı? 5'te 5. 5'te 5, 5 vaktin 5'ini de camide. Tabii. 5 vaktin 5'ini de camide. Bunu ancak hocalar yapıyor. Bunu ancak hocalar yapıyor. Elhamdülillah onların çok bizden şanslılar. Elhamdülillah. Tabii bizler de aynı şekilde vaktimiz el verdiğince, fırsatlar el verdiğince buna dikkat edelim. Yani cemaatle kılmaya dikkat edelim inşallah. Evet değerli kardeşlerim, şöyle cemaatimiz de geldi. Sizlere biraz da namazla ilgili bahsedelim. Belki daha sonra bu cemaati, bayan cemaatini en azından bulamayacağız ama ben onlara şöyle söylüyorum, bayan kardeşlerimize de ne zaman isterlerse, hangi vakitte isterlerse, nerede olursa olsun bizler sohbet vermeye, dini bilgileri vermeye hazırız. Yeter ki bizden talep etsinler, desinler ki hocam işte bir sohbet olsun, bir vaaz olsun, bir dini işte böyle şey olsun. Biz her zaman hazırız Allah'ın izni inayetiyle. Yani biz bunları vermeye devam ederiz. Sadece biz Ramazan ayına mahsus bırakmayalım her şeyi. Çünkü erkekler elhamdülillah istifade edebiliyorlar. Cuma günleri vaazı nasihatı dinliyorlar ama belki bayanlar bundan mahrum olabilir. Kur'an kursu hocalarımız olsun, bizler olsun, bunları bizler her zaman hizmetinizdeyiz. Yani yine Kur'an-ı Kerim öğretmede de hakeza burada camimizde yine buna biz üstleniyoruz. Hiçbir zaman hiçbir kimseyi geri çevirmeyiz Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Kerim öğrenmede olsun, sohbette olsun. Yani şöyle daha açıkça ifade edeyim. Ben anlatacak kimseyi bulamıyorum. Bakın camiler boş, inanın. Normal sair zamanlarda ben buralarda geldiğim zaman cami boş oluyor. İnanın anlatacak kimseyi bulamıyorum. Yani buna üzülüyorum. Yeter ki birileri olsun ki benim de aşkım, benim de şevkim kırılmasın. Ben birileri olsun yeter ki anlatmaya her daim hazırım. Zaten siz de biliyorsunuz her zaman buralardayız. Yani Allah'ın izni inayetiyle çok şükür Rabbimiz izin verdiği sürece sizlerle beraberiz. Değerli kardeşlerim, şimdi namazla ilgili birkaç şeye değineyim. Ondan sonra namazımıza geçelim. Namazı bozan şeyler arasında manası değişecek şekilde Kur'an'ı yanlış okumak. Buna zelletül kari diyoruz. Yani bir kimsenin okuyanın dilinin işte sürçmesi, zellesi, hatası. Tabi burada Bir kimse kasten yanlış, yani Kur'an'ı kasten yanlış okunur ve bununla mana değişirse namaz bozulur. Hata veya unutarak yanlış okuduğu takdirde eğer ki yapılan yanlış kelimelerin harekesinde ya da sükunundaysa manada bir değişiklik olsun veya olmasın burada namaz bozulmaz. Şeddeli olan harfi şeddesiz, işte şeddesizi şeddeli okumak, uzatarak okunması, işte yani öyle okunması gerekeni kısa okuması ya da bunun tam tersi idgam yapılacak yerde yapmamak, yapılmayacak yerde yapmak vesaire, bunlar nedir? Bunlarda namaz bozulmaz. Veyahut da vakıf iptida ya da vasıl halinde, geçişler halinde durulacak yerde geçmesi, geçilecek yerde durması, buralarda da namaz bozulmaz. Yani bunlar da biraz zordur halkın bu şekilde bunları bilmesi, bunlar zordur. Şimdi bir harf yerine başka bir harfi okuyup bununla mana değişmez ve o da Kur'an-ı Kerim'de kelimenin benzeri bulunursa namaz yine bozulmaz. Mesela zalimin mansup okumak, zalimin dediği zaman mansup olur ama zalimun merfu okumak böyle. Bunda mesela namaz bozulmaz. Eğer harfin değişmesiyle kelimenin manası değişmezse fakat o değişik kelimenin bir benzeri Kur'an-ı Kerim'de yoksa, yani ya zalimin, zalimun, bunlar Kur'an-ı Kerim'de var. Bunlar yoksa diyor şayet İmam-ı Azam ile İmam-ı Muhammed'e göre namaz bozulmaz ama Ebu Yusuf'a göre namaz bozulur denmiş. Mesela kavvamin, er-ricalu kavvamine alen nisa. Mesela erkekler kadınlara üstündür. Şimdi kadınlar der ya niye işte erkekler üstün, eşitlik yok mu falan diye demeyin. Bu ayettir. Velhasıl hani burada kavvamin yerine, bunun yerine işte ne diyelim kayyamine. Bu Kur'an-ı Kerim'de yok böyle bir lafız. Böyle bu harfin değişmesiyle manada değişir ve o kelime Kur'an'da da bulunmaz ise namazı bozulur. Tabi burada kıraatımızı düzeltmek ya da okumayı bildiğimiz yerlerden okumak, bilmediğimiz yerlerden hani altından kalkamayacaksak, okumaya başlayıp da altından kalkamayacaksak, yanlış yapacaksak, hata yapacaksak o sureyi okumayacağız. İmamlarda da aynı, cemaatte de aynı. Eğer ki hatalı okuyacaksa, yanlış okuyacaksa, namazı bozulacaksa İnna Adayna'yı okusun. Yani Kevser suresini okusun, Kulhu'yu okusun, İhlas suresini okusun yani. Bunları okusun.
Şimdi vakti zamanında öğrenciyken bizler belki 17-18 yaşlardayız. Tabi böyle namaz kıldırıyoruz, teravih kıldırıyoruz camide. Bir arkadaşımız sıra geldi, o kıldırıyor. Sonra tabi namazı kıldırmaya başladı. Vettini suresini okumaya başladı. O da yanıldı. Neyse namaz bitti. Hocamız yanına geldi. Yanına vardı. Dedi ki oğlum dedi ya dedi ya gibi inna adayna kulhu dururken ne işin var dedi senin incirlikte zeytinlikte dedi. Şimdi vettini ve zeytin, incir ve tin işte incir ve zeytin ya manası. Senin dedi ne işin var dedi incirlikte zeytinlikte. Oku dedi İhlas suresini işte Kevser suresini oku bununla bitir dedi. Yani ne işin var orada dedi. Yanılınca bir de namazda. Böyle bir latife yapmıştı. O aklıma geldi benim de. Yani zaten hani Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diye ayet-i kerimede var. Kolayımıza gelen neyse hata yapmayacağımız, yanlış yapmayacağımız şeyi okumamız daha güzeldir. Bir de değerli kardeşlerim, namazı bozmayan şeyler var. Namazı bozan şeyleri zikrettik. Şimdi namazda olan bir kimse Kur'an-ı Kerim'e gerekse başka bir yazıya bilerek bakıp manasını anlasa namazda başka şeyle meşgul olduğundan dolayı edebe aykırı hareket etmiş olur. Ancak bunu yazıyı diliyle söylemediği için namazı bozulmaz. Yani gözü orada olur. Bazen mesela camilerde şurada işte fevelli veceke şadral mescidil haram. Bu yazı. Şimdi aslında namazda hani böyle kafa yukarıya kalkmaz da bazen yukarı kaldırıveriyor. Ya da gözüne biraz aşağıdaki tablolar oluyor. Gözü oraya ilişiyor, onu oradan okuyor. Dille mesela bunu tabii ki bu normal yazılar ya da işte şimdi gençlerin giydikleri elbiseler de cafcaflı elbiseler, arkalarında önlerinde yazılar var. Ne yazdığı da bilmiyoruz da artık ne yazıyorlar bunlarda da elbiselerde bir sürü yazılar var. Arkada mesela şimdi ön safta diyelim ki elbiseyi tişörtü giymiş, arkayı doldurmuş. Böyle kamyon arkası yazı gibi doldurmuş. Bakıyor arkadan ona gözü ilişiyor, dikkat çekiyor. Sonra onu okumaya devam ederse tamam. Yani burada namazı bozulur. Onun için hadi giydiğimiz elbise de en azından şöyle biraz sade olması lazım. Bir de değerli kardeşlerim, özellikle bu çok hataya düştüğümüz şeylerden bir tanesi, namaz kılanın önünde secde yerinden bir kimsenin geçmesi ile namaz bozulmaz. Geçen ister erkek olsun, ister kadın olsun, ister başka canlı olsun. Yani onun namazı bozulmaz. Ama mükellef olan bir kimse kasten namaz kılanın önünden geçerse büyük günah işlemiş olur.
Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de zaten bir hadisi şerifi var. Hani eğer ki oradaki şeyi bilseydi, yapılan hatayı bilseydi 40 yıl beklerdi diyor. Bakın. Yani bunun için önünden geçmemesi lazım. Namaz kılan önünden geçilecek yerde durmadığı halde ve uzağından dolaşıp gitmekte mümkün iken böyle yapmayıp namaz kılanın önünden geçen kimse günah işlemiş olur. Bunu aklıma iyi geldi de her zaman aklıma geliyor, unutuyorum söylemeyi. Burada hemen söyleyivereyim. Namazı ağır kılıyorsanız değerli kardeşlerim, bakın namazı ağır kılıyorsanız ve imamın geçeceği yerse, imamın oradan geçeceği yerse şurası mesela. Bir de bakın burada ben sürekli dikkat ediyorum, buraya fatih kimse geçsin. Yani fatih kimse ne demek? Eğer ki hoca yanıldı ya, arkadan geç dediği zaman böyle kendini geri itmeyecek, geçecek, geçebilecek, o kapasitede olacak. Burayı dolduran kimsenin fatih kimse olması lazım. Buraya hani bazen çocuklar geçiyor, bazen işte gençler geçiyor ama buradaki kimsenin namazda adamın burnu kanadı diyelim ki ne olacak? Arkadaki nasıl olacak? Arkadaki yok, gelmiyor. Niye? Ben bilmem. Öyle. Adam bilmiyor ki. O zaman oraya geçmeyeceksin. Oraya geçecek adamın namazı kıldırabilecek vasıfta olması lazım. Birincisi bu. İkincisi, şimdi mesela sünnet namaza gelmiş. Ağır kılıyor. Hoca oradan cübbeyi alacak. Ya da hoca geçip burada kıldıracak. Adam yani biz bir 4 rekat kılıyorsak adam 6 rekat fazla hani ağır kılıyor. Oraya durmayacaksın o zaman. Gideceksin. Şöyle boş bir yere duracaksın. Ya da mesela insanların tam çıkacağı yere durmuş. Bakın. Adam çıkacak. Önünden geçecek. Geçemiyor. Daraltmış orayı. Öyle yerlerde mesafe bırakın. Bakın mesafeyi bırakın. Adam senin önünden geçmesin. Yani onu da günaha sokma. Kendin de günaha girme. Böyle durumlarda eğer ki ağır kılıyorsak biz şöyle kenarlara çekilelim ve oradan geçebilsinler ya da kapı ağzı olur, geçilecek yerler olur. Bu tarz yerlere durmayalım. Çünkü Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin, buyurun.
Direk arkaları.
Ha, direk arkaları. Bakın sütre edinmiş olursunuz hem de. Yani kendinizin önüne sütre edinmiş olursunuz onu. Namaz kılanın insanların gelip geçtiği yerde durması ve uzaktan geçecek yerinde bulunmaması durumunda günah namaz kılana aittir. Önünden geçenin günahı yoktur. Namaz kılanın müsait yer varken herkesin gelip geçeceği yerde namaza durması, yürüyenin de uzaktan geçmek mümkün iken namaz kılanın önünden geçmesi durumunda ise hem namaz kılan hem de kılanın önünden geçen kimse günah işlemiş olur. Şimdi ne namaz kılan önünden geçilmeyecek uygun bir yer bulamıyor, ne de oradan geçmek isteyen namaz kılanın uzağından geçebilecek bir yer bulabiliyor. Bu durumda namaz kılan da önünden geçen de günah işlemiş olmaz. Örneğin Kabe.
Zaten şöyle bir şey var. Mesela ben burada imamım diyelim ki. Ben burada imamım. Hani bu imamla cemaat arasındaki dolaşmalarda problem yok. Ama ferdi olarak kılarken burada geçmelerde bunlar da doğru değildir. Yani işte söylediğim, zikrettiğim hususları dikkate alarak nevzeten zaten hani özellikle bu bizim sünnet namazların da camide kılınması hasebiyle meydana geliyor. Aslında sünnet namazları mesela Kabe'de falan sadece farz namaz kılınıyor. Ha nafile namaz kılanlar da olabilir, ayrı mesele. Ama burada sünnet namaz kılındığı için böyle bazı bu tür durumlar meydana gelebiliyor. Zaruret olduğu zaman zaten zaruretler haram olan şeyleri mübah kılar. Bunlarda problem yok. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi bir de namazın mekruhları. Burada bir insanın bedeniyle ya da elbisesiyle oynaması. Bunlar namaza aykırı, yani huşuya aykırıdır. Alnında diyelim ki tozu toprağı silmek burada mekruhtur. Fakat kendisine böyle rahatsızlık veriyorsa bir noktadan sonra eğer ki rahatsızlık veriyorsa o zaman mekruh olmaz. Yani silmemesi daha kötü olur. Çünkü izaç verir, rahatsızlık verir. Şöyle mesela parmakları çıtlatmak, böyle elleri, ayakları ya da işte bunları çıtlatmak diyelim ki. Birbirine geçirmek, elini böğrüne koymak mesela. Bunlar mekruhtur. Esnemek, bakın mekruhtur bu. Esneyebilir yani. Ama yani mümkünse böyle ağzıyla kapatsın. Yok o da mümkün değil. Sağ elinin içiyle böyle ağzını kapatsın esnediği zamanda. Kırda namaz kılıyor, bağda bahçede namaz kılıyor bir kimse. Orada küçük taşlar varsa onları düzeltmek. Ama şimdi bu mekruhtur. Fakat secde etme mümkünü yoksa o zaman düzeltebilir. Göz ucuyla değil de boynunu çevirerek bakmak. Yani boyun, şimdi burada boynunu çevirerek bakmak. Bu mekruhtur. Göz ucuyla da aslında huşuya aykırıdır. Mesela gözlerin sağa sola bakması o da huşuya aykırıdır. Yani kıyamdayken işte secde mekanına oraya bakması gerekir. Mekruh olan bakış boynunu çevirerek bakmaktır. Mübah olan boynunu çevirmeden göz ucu ile sağa sola bakıştır. Bu da huşuyu kaçırabilir. Burada da dikkat etmek. Ama iptal eden, namazı bozan bakış nedir? Göğsünü kıbleden çevirerek bakmaktır.
Namazda tükürmek, yani bu tükürmek demek değildir. Çünkü tükürürken harf meydana gelirse namaz bozulur. Zorunlu hallerde tükürük yere bırakılmamalı, bir mendile konmalıdır. Yere bırakılırsa bu da mekruh olur. Bağdaş kurmak mesela mazereti olmadığı halde ya da dizlerini dikerek oturmak. İşte yine daha önce zikrettim. Ellerini böyle, hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor, böyle köpek gibi yere ellerini bir kimsenin yayması, bunlar da doğru değildir. Çokça belki karşılaşıyoruz. Nedir? Kolları, bakın kolları sıvamış halde namaz kılmak. Şimdi elhamdülillah hiç kimsenin kolu sıvalı değil. Gençler şöyle kollarını asılıyor. <laughs> Ben söyleyince kollarını onlar böyle biraz çekmişler. Şöyle asılıyorlar. Burada kısa kollu gömlek. Yani bu mekruh değildir. Kendinden çünkü. Ama ben şunu şöyle kıvırsam, şuraları şöyle kıvırsam, böyle yapsam bu nedir? Bu mekruhtur. Ya da kadınlar kollarını açık bulundurursa burada namaz bozulur. Çünkü o iptal eder namazı. Onların hani setri avret denilen yer, çünkü kolları avrettir. Onun için açmaması lazım. Gömlek giymek mümkün iken namazı sadece pantolonla kılmak. Tabi bu erkeğe göre. Ha olur mu? Göbek üstü olur ama daha önce bahsetmiştim. Dedim ki yani toplumda böyle bir şey yaygın değil. Böyle bir şey yok. Hani velev ki namazı olsa bile hoş değildir. Bu da mekruhtur. İşaretle selam almak, bakın bu namazı bozmaz. Bu namazın mekruhudur. Bu namazın mekruhudur. Yine tabi bir takım daha buna benzer namazın mekruhları var. Ezan-ı Muhammedi bitiyor. Onun için vaktimiz olursa yarın inşallah emanetini almazsa, Rabbim izin verirse burada oluruz. Yok, hadi gidiyoruz. Tamam, bitti. Yiyecek ekmek sona erdi. Takatın kesildi, bitti artık. Rabbi Azrail gelirse de ya bana ya size. Yani bu hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Genci, yaşlısı, garibi, fakiri, zengini, makamı olmayanı hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Bir adam söylüyor, hocalar da ölecek mi diyor. Onlar da ölecek tabii ki. Hepimiz öleceğiz, hepimiz faniyiz. Rabbim hüsnü hatime versin, hayırlı ölümler versin hepimize. Rabbim burada buluşturduğu gibi cennette, huzuru mahşerde buluşturmayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.